Ahmet abi gençler görsün de utansın. <laughs> Kaç yaşındasın?
elli dokuz hocam.
Tamam.
Maşallah.
Maşallah. Abi bak yavaş oluyorsun. Öğrettiklerimi birebir tarifi, reçeteyi uyguluyorsun, tamam mı? Hadi bakalım. Ağır ağır git. Şimdi Ahmet abi arkadaki arabayı sol aynadan göreceksin ha. Yavaş yavaş. Güzel. Şimdi ne yapıyoruz Ahmet abi? Aynamız şu arabayı geçiyor değil mi? Hadi bakayım. Hadi göster kendini. Yakala. <laughs> Ahmet abi ya. <laughs> Tamam hakkın yok. Tamam tam sol. Ya şimdi oraya iyi bak. Kaldırıma vuracak olursa kurtaracağız. Yürü yavaş yavaş. Git yavaş yavaş. Ağır ağır git. Git birazcık daha. Birazcık daha. Birazcık daha. Git ağır ağır. Abi yürü. Biraz daha yaklaş. Dur abi. Ha, kaldırıma vuracak. Ne yapacağız? Ön tekeri sağa doğru tam sağ. Bak abi iki turuncu kalana kadar, tamam mı? Heh. Ağır ağır bire taktın mı vitesi? Heh. Gel yavaş yavaş. Az aç. Gel biraz daha. Gel gelebildiğin kadar. İki renk kalana kadar gel. İki turuncu kaldı mı? Tamam. Şimdi tersini yapıyorsun. Tersi tam sol geri. Heh. Tamam. Şimdi aynana bakarak gidiyorsun. Az aç debriyajı. Bak arka teker bastı. Yukarı aynana geç paralel. Tamam. Çok gidersen şu ön tekeri değdiririz. Şimdi tekeri düzelt bakalım. bir T iki T. Şimdi Ahmet abi sen buraya bir kere de giremedin. Bir kere de çıkamayız yandık.
Hocam bir yapalım. Yarın gireceğiz sınava, tamam mı?
Ama güzel.
Şansımıza. Zaten ben kendime güveniyorum ama böyle şeyler de var ya.
Biz de sana güveniyoruz.
İnan hocam.
Bak yavaş olursan bir kere de yapan. O zaman yavaş ol da bana bak, kopya ver. <laughs> Şimdi çıkacağız Ahmet abi. Ufak ufak geri gel, tamam mı? Dur teker oynama abi. Şimdi sen buradan çıkaman ya. Ya düz geleceğiz ya tam sağla geri geleceğiz. Bence tam sağla geri gel. Tam sağ yap. Şöyle arabayı az kaldırıma yasla. Hı. Düz gidersek arkaya vuruyoruz. Ha. Bak aynana ufak ufak git. Git biraz. Git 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 git. Tamam dur. Bak şöyle araba biraz açıldı. Şimdi çıkarsın.
Tam sol. Tekeri o tarafa çevir ama tekeri. Tam sola çevir, gideceğin yöne baktır. Tamam. Şimdi al vitesini bire. Bak o debriyajı az açacaksın, tamam mı? Çok az aç abi. Az aç. Heh. Biraz daha aç. Geri bas abi, düzelt direksiyonu. Bir, iki T yap. Heh. Topla topla bir daha çevir. Heh. Az aç abi. Hafif de sağ yap. Burada dur. Hocaları bindir. Hı.